Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. İzleyip beğenip yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Bütün dilekleriniz umarım gerçekleşir. Bu kahveyi de sizin niyetinizle içtim arkadaşlar. Bu güzel fincanda. İzleyenin niyetine bu falı açar açmaz beğenenin herkesin dileği kabul olsun diliyorum. Fincanınıza da bakacağım. Tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili güzel insanlar. Neyse haliniz, o çıksın falınız güzel dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Şöyle göstereyim içini, siz de görün. Ayrıntılı bir fal açılımı olacak arkadaşlar. Gördüğüm her şeyi söyleyeceğim size eksiksiz bir şekilde. Evet. Burada ağlayan bir ev görüyorum arkadaşlar. Bu evin içindekiler ağlıyor. Ama kimse hiçbir şekilde belli edemiyor evdeki hane halkları. Akrabalarına, komşularına, yakın dostlarına belli etmiyorlar. Ama evin içi ağlıyor, öyle söyleyeyim. Belki duvarlar bile ağlıyor, o derece yani. Evde bir sıkıntı var. Çözülemeyecek bir sıkıntı olduğunu düşünüyorlar. Ama öyle değil. Bu sıkıntı çözülecek. Birinin desteğiyle evin içindeki o sıkıntı çözülüyor. Ve evin içinde ağlamayacaksınız artık arkadaşlar. Hep beraber rahat ve huzura doğru da gideceksiniz. Burada iki tane küpe çıkmış. Altın küpe. Ya altın küpe alacaksınız ya biri sizi alacak ya da bozduracaksınız. İki tane altın küpe çıkmış arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada arkadaşlar böyle saçlarını savurup hava atan bir kadın var size. Kumral. Saçları kumral ya da karamel böyle, öyle söyleyeyim. Bu kadın hep hava atıyor size. Attığıyla kalacak ama. Yani hava ata ata arkadaşlar sönecek. Havasını öyle biri söndürecek ki şok olacaksın. Karşınıza böyle ezilip büzülecek bu kadın. Öyle söyleyeyim size. Burada bir adam var. Adamın kafasının üstünde de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir rakamı çıkmış. Bir gün, bir hafta, bu bir ay bile olabilir. Adamın dileği, isteği gerçekleşecek. Eşinizin olur, siz olursunuz. Erkek izleyicilerim, bayan izleyicilerim, eşiniz, dostunuz olur, nişanlınız, sevginiz olur. O dileği gerçekleşiyor yani. Bu erkeğin dileği gerçekleşiyor. Öyle söyleyeyim size. Şaha kalkmış bir yılan var. Yılanın altında da E harfi çıkmış. E ve S. İsminde ya da soy isminde E ve S harfi olan bir düşmanınız var. Ama kim olduğunu hala bilmiyorsunuz. Ama belli edecek kendini size. E ve S harfi net isim harfleri söylüyorum arkadaşlar. Böyle bir kişi varsa daha temkinli olun. Anlayacaksınız dost mu düşman mı olduğunu.
Burada gözlük takan bir erkek var arkadaşlar. Böyle 30-35 yaşlarında bu erkek gözlük takıyor ve bu erkeğin size olan hisleri bayağı böyle bir yüksek. Yani duygusu, hissi bayağı bir yüksek bir erkek ve size açıldı açılacak bu gözlüklü erkek, öyle söyleyeyim size. Ailevi konularda arkadaşlar yaşadığınız gerginlikler var. Onu söyleyeyim. Bu gerginlikler son buluyor. Yani ailecek o içindeki gerginlik var ya, net bir karara bağlıyorsunuz. Yolun sonuna gelmişsiniz. O gerginlik bitiyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Biri size nasihatte bulunacak. Can kulağıyla dinleyin. Bu kişiyle ortak kararlar alacaksınız. Ortak işler yapacaksınız arkadaşlar. Can kulağıyla dinleyin, iyi dinleyin ve size gerçekten para kazandıracak bir iş olacak. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilişkinizi bir üst kademeye, bir üst seviyeye taşıyacaksınız ilişkinizi, hem de yakın zamanda. Burada bir tane adam var. Piyanonun başına oturmuş piyano çalıyor. Bu adamdan 2 hafta içerisinde haber alacaksınız. Müzikle ilgilenen bir adamdan. 2 hafta içerisinde çok güzel haber alıyorsunuz dostlarım. Birinden nefret ediyorsunuz ama seviyorsunuz da. Acıyorsunuz. İyi niyetimden, merhametimden dolayı acıyorum diyorsunuz. Ama size bayağı böyle epeydir çektirmiş biri bu. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bayağı böyle bir çektirmiş size arkadaşlar. Ama bu çektirile kalmıyor. Şu anda pişman. Nefret ediyorum diyorsunuz ama yine de kalbinizin bir tarafı acıyor bu kişiyi düşünürken. Ama sizinle konuşmak isteyecek yani, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kocaman böyle bir karınca istilası görüyorum. Yani karınca kocaman böyle yuva yapmış. Size doğru geliyor. Bu karıncalar kışın biriktirip yazın yiyorlar ya, siz de öyle. Bu kışa girer girmez karınca istilası gibi para biriktireceksiniz. Yazın ya yiyeceksiniz, ya tatil yapacaksınız, ya ev ya araba alacaksınız. Ama bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kışın biriktirip yazın alacaksınız. Burada ağlayan bir çeşme var. Bu da adam. Şu an adam ağlıyor. Adamın durumu çok iyi ama zengin. Parası o kadar çok ki arkadaşlar ama ağlıyor. Çünkü neden? Parası var ama yanında manevi yönden kimsesi yok. Herkes onun parasını kullanıyor. Bundan dolayı üzgün. Ama artık parasını yedirttirmeyecek bu kişilere.
İçi dolu bir kalp var. Bu kalbin içini boşaltıyorsunuz. Çünkü bu dolu kalp size gitgide zarar veriyor. Bir insandan ayrılıyorsunuz yakın zamanda arkadaşlar. Sevgiliniz olur, eşiniz, nişanlınız olur. Bayağı böyle bir sizi yıpratmış, üzmüş ve bu kişiden ayrılıyorsunuz. Ama hakkınızda daha da hayırlısı olacak. Emin olun yani. Kafanızda arkadaşlar kemiren bir soru işareti var. Biriyle alakalı. Bu da bir bayanla alakalı. Kafanızda o kadar çok soru işareti yaratmış ki bu kadın. Bu kadından kurtulmak için planlar yapıyorsunuz ve gelecek ay bu kadından kurtulacaksınız. Planlarınız hiçbir şekilde boşa gitmeyecek. Bu kadından kurtuluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. İlk dikkatimi çeken şu köşede arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Büyük bir sandalye var. Siz o sandalyeye oturuyorsunuz ve rahata kavuşuyorsunuz iş anlamında. Sandalyeniz yükseliyor, büyüyor, kademe atlıyorsunuz, mevki makam sahibi bile olabilirsiniz. Müdür, şef olabilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Ama çok büyük bir sandalye var ve o sandalyede siz rahatlıkla oturacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kafasında iki tane sıkıntı olan bir kadın var. Bu iki sıkıntıdan kurtuluyor bayan izleyicilerim. İki tane sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz. Hem de Ekim ayında kurtulacaksınız. Ekim ayına az kaldı şu an. Eylül'ün sonundayız. Ekim ayında bu iki sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Yeni yeni planlar yapacaksınız. Yeni yeni kararlar alacaksınız arkadaşlar hayata dair. Günlük fikirleriniz de değişecek. Bugün bunu yapacağım, yarın bunu yapacağım. Hep böyle bir yeni kararlar alacaksınız ve o kararları yaptıktan sonra da bir tatile çıkıyorsunuz. Ve 2 ya da 3 kişi kafa dinlemeye tatile çıkıyorsunuz. Gerçekten sizin de arkadaşlar bu şeye kafa dinlemeye ihtiyacınız var yani. O kadar çalışıyorsanız siz de hak ediyorsunuz bazı şeyleri. 1 ve 4 rakamı çıkmış ayın 14'ü. Ekim'in ya da Kasım'ın 14'ünde arkadaşlar bu beklediğiniz haber her an gelebilir. Ekim'in ya da Kasım'ın ayının 14'ünde. Eşinizle beraber bir yere gideceksiniz kafa dinlemeye arkadaşlar. Burada bir seminer, toplantı, eğitim var. Bu seminer, toplantı, eğitime katıldıktan sonra arkadaşlar orada çok güzel konuşmalar sergileyeceksiniz. Ve zirveye çıkabilirsiniz. İşle alakalı çok iyi yerlerde görüyorum sizi, öyle söyleyeyim size. Hayırlı bir ziyaret geliyor sizin eve arkadaşlar. Hayırlı bir iş için ziyarete geliyorlar. Şu an çok güzel bir yolun üzerinde ilerliyorsunuz. Ve bu yolunuz aydınlık. Aydınlık bir şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar.
Parayla ilgili bir isteğiniz var, bir dileğiniz var. Bu parayla ilgili isteğiniz, dileğiniz gerçekleşecek dostlarım. Oo, büyük bir sevinç yaşıyorsunuz. O kadar ciddi bir haber geliyor ki arkadaşlar. Çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Yolunuzu aydınlatan bir tane güneş var. Güneş belirlemiş. Sizin yolunuzu aydınlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve yolunuz da gitgide böyle aydınlayacak. İşle alakalı arkadaşlar iki tane adamdan size ayrı ayrı iki tane iş teklifi gelecek. İki tane adamdan size ayrı ayrı iki tane iş teklifi geliyor. Bakın burada çıkmış. Birini yıkıp dökeceksiniz. Çünkü neden? Bu insan hak etmiş yıkılmayı, dökülmeyi hak etmiş. Sizi üzen biri bu. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizi o kadar çok üzmüş ki siz onu yıkıp dökeceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaş, hayatınız böyle günden güne arkadaşlar rayına oturuyor. Böyle yavaş yavaş günden güne hayatınıza oturan, rayına oturan bazı güzel gelişmeler olacak hayatınızda. İşinizle alakalı ya da özel hayatınızla ilgili arkadaşlar ufak tefek böyle sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama bunları atlatacaksınız. Bu küçük sıkıntılar olacak. Uzun yıllardır verdiğiniz emekler boşa gitmiyor arkadaşlar. O istediğiniz hedefi yakalamanıza çok az kalmış. Bu yıl içerisinde neticeye ulaşıyorsunuz. Arkadaşlar istediğinize de ulaşıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bu 2-3 ay içerisinde çok uzun bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Birini dinlemeyeceksiniz. Yani bu diyecek ki gitme, şöyle böyle. Siz ona rağmen gideceksiniz, dinlemeyeceksiniz. Ama çok güzel bir sürprize karşılaşacaksınız. Onu net söyleyebilirim size. Adında ya da soyadında arkadaşlar K, A, S harfi olan biriyle tanışıyorsunuz ve bu kişi sizi derinden etkileyecek kişi. Dediğim harfler derinden etkiliyor arkadaşlar sizi. Yarım kalmış bir kalp var. Bu kalbin yarısı başkasında, yarısı başkasında kırılmış. Ama bu kalbi tekrardan birleştirmek için can atıyorsunuz ve birleştireceksiniz de. Hiç merak etmeyin, bu kalbi tekrardan birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kadın var, sürekli sizi dikizliyor. Kısa saçlı, esmer bir bayan, minyon tipli. Bu kadın sizi izliyor arkadaşlar. Tarif ettiğim bayan da varsa biraz daha dikkatli olun derim. Sizi bayağı böyle bir izliyor yani.
İçinizi boşaltacaksınız. Birinin omzuna yaslanmış ağlıyorsunuz. Bu da sizin dostunuz dediğiniz arkadaşınız. Aynı cinsten içinizi döküp rahatlayacaksınız arkadaşlar. En azından içinizdekileri dökerseniz bir nebze olsun rahatlarsınız. Ağlamak da bir yönden güzel bir şey. Kendi ablanıza ya da abinize para konusunda ufak bir destek olacaksınız. Zor zamanlarında yardım edeceksiniz. Hem de yakın zamanda. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Uzaktan böyle arkadaşlar, böyle göz göze geldiğiniz biri var mı son zamanlarda? Sanırım birbirinizden etkilenmişsiniz arkadaşlar. Bu kişi gelip sizinle daha da çok böyle muhabbet etmeye çalışacak. Siz de muhabbet edeceksiniz, o da edecek. Aranızda bir kıvılcım başlayabilir. İ harfi, Y harfi, D, I, Y, D. Bu harf size arkadaşlar destek olacak. İ, Y, D harfi. Güzel kısmetli günler sizi bekliyor arkadaşlar. Eski dostlarınızdan biri sizi arıyor ve sizinle tekrardan konuşmak isteyecek. Eski dostlarınızdan biri. Ufak bir tatlı bir mutluluk yaşayacaksınız son zamanlarda, böyle bir iki günlüğüne. Burada bir daire var arkadaşlar. Sanırım ev alacaksınız. Onu da söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım. Şöyle sallayalım. Evet. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle bakın. Size ulaşmak isteyen bir erkek var ama hiçbir şekilde size ulaşamıyor. Sizi bulamamış, hala arıyor. Bir şekilde ama size ulaşacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 3 ya da 4 ay içerisinde de dileğiniz, isteğinizle ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Bakın bu da tabağınız. Bakın havalara uçan bir kadın var, görüyor musunuz? Bayan izleyicilerim, çok güzel bir haber alacaksınız. Ve bu haber aldıktan sonra büyük bir şekilde havalara uçacağınız, çok büyük bir haber alacaksınız. Birine sırtınızı dayıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten size yardımcı olacak biri, sırtınızı dayıyorsunuz. O da size destek olacak. 3 vakte kadar arkadaşlar hayatınızda köklü bir değişim yapacaksınız. 3 vakte kadar. Karşınıza hangi zorluk çıkarsa çıksın ondan kurtuluyorsunuz. Ortadan kaldırıyorsunuz dostlarım.
Sizden, kendinizden size daha da çok değer veren biri var arkadaşlar. Yüzünüzü güldürecek. Karşınıza çıkacak biri bu. Aklınızdaki kişiyle alakalı arkadaşlar bir telefon alacaksınız. Telefon haberi. Bu kişiyle konuşup muhabbet ettikten sonra kafanız da rahatlayacak. Aklınızdaki kişiyle alakalı haber geliyor. Büyük bir balina yakalıyorsunuz. Bu da bir kadın. Büyük bir kadın yakalayacaksınız. Büyük bir balina. Burada büyük bir kale var arkadaşlar. Kale sağlamlık demek. Güvenilir, iş olur, firma olur, şirket olur, erkek olur, evlilik olur. Güvenilir bir adım atacaksınız. Yani sağlam bir adım atacaksınız hayatınızda. Şöyle söyleyeyim, sizi yönlendirecek biri var. Bu da işle alakalı yönlendirecek ve sizi böyle sağlam bir yere işe sokup rahatlıkla işe gidip gelebileceğiniz güzel bir işe sokabilir biri sizi. Şu an çalıştığınız işte size güzel bir teklif geliyor arkadaşlar. Bakın burada dua kelimeleri çıkmış. Büyük dua ediyorsunuz. Burada büyük dua kelimeleri çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. B ve U harfi. Evet, B ve U harfi çıkmış bakın. Sizi arada arayacak B ve U harfi. 7 ve E rakamı çıkmış. 7 gün sonra E harfi sizi arıyor ya da mesaj atıyor. E isminde olabilir, soy isminde de olabilir arkadaşlar. Büyük bir dağ var. Bu dağı yıkıp içeri giriyorsunuz. Ev kapısını açıyorsunuz. Büyük bir dağ yıkılıyor. Sizi memnun edecek bir arkadaşlar sizin sorununuzu büyük bir şekilde destek olacak. Sizi memnun edecek bir arkadaşınız var. Büyük bir konuda size destek oluyor. Bakın burada da hep 7 rakamı çıkmış arkadaşlar. 7 gün, 7 hafta, 7 saat bile olabilir. Bu bir haftalara çok dikkat edin. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım videomu beğenir herkes. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.